Delicim, şu anda üzerimde pek fazla nakit yok. Çek yazsam olur mu?
Terbiyesiz, dalga mı geçiyorsun benimle?
Lan sen benimle dalga geçiyorsun. Ben sana doktorların parasını nereden bulayım?
Senin Zula'nda örgütün paraları vardır.
Yok.
Oradan ver, sonra çıkar arkadaşından geri alırsın.
Ya ne parası ne zulası.
Çıkar o çuvalları, çıkar.
Ya başkanım, hakikaten var mı öyle çuval muval bir şeyler?
Var var dolu. Çil çil altın var. Ah! Delirtmeyin lan beni.
Ne işin var senin burada Hüsnü?
Şahsi bir mesele var aramızda. Onun için gelmiştim efendim.
Neymiş o şahsi mesele?
Bu delinin bir tanıdığının bizim tanıdıkta alacağı varmış. Acıdım, yarısını verdim. Şimdi gelmiş bana diyor ki öbür yarısı nerede?
Örgütün paraları var efendim. Çuval çuval.
Nerede o çuvallar Muro?
Baş Memati. Görüyorum ki başınızda akıl tutulmuş. Ya ne parası ne çuvalı lütfen.
Efendim, bir deli bile yurt dışına çıkacağı zaman para tedarik eder.
Kusura bakma. Senin kadar akıllı olamadık.
Nakit yoktu Hüsnü Bey. Tablo vardı, o da çatışmada delindi.
Sizin nasıl bir dünyanız var da ben buna dahil olamıyorum? Hı.